Çok önemli bir nokta kardeşlerim. Mübarek dinimiz cezalandırırken Allah'ın emriyle ceza verirken bile onura, duygusallığa dikkat edilmesini istiyor. Adam içki içmiş Medine'de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı o günkü şehirde. Sahabe-i kiram da tüh yazıklar olsun, tüh tüh diye hakaret ediyorlar. İçki cezası olarak sopa vuruyorlar. Peygamber aleyhisselam Efendimiz böyle ne biçim konuşuyorsunuz? Cezası verilmiş bir Müslümana niye böyle konuşuyorsunuz diye uyarıyor. Kardeşlerim, bunu biz çocuğumuza eğitim maksatlı bir ceza verirken bunu unutmayacağız. Ceza bile bir merhamet ürünü olmalıdır. Her ne kadar cezanın üstünde para kaybetmek, dayak yemek olsa bile bir merhamet ürünü olmalıdır bu. Kurallı olmalıdır. Mesela dinimiz kolunu gererek pat diye bir tokat vuruyor, öbür tarafa yapıştırıyor. Filmlerde görüyoruz ya. Bu haram ya. Kafirin yüzüne bile vurmak yasak. Nereden bahsediyoruz biz? En fazla yani dayak diyelim ki hak etti, çok ağır suç işledi. Dirseğin omuzunda oluyor. Yani bu şekilde kolunu kaldırmıyorsun. Dirseğin sağ kolunla vuracaksın. Mesela dirseğin bağrına yapışmış oluyor. Elinle 3 santim, 5 santim ne kadar kaldırabiliyorsan böyle tokat atabiliyorsun. Böyle tokat çocuğu kaşıtmak gibi bir şey oluyor zaten. Gerilip vurmak Müslümanca değil. Çünkü insanca değil. Vurmak insanca değil ama insanlığı bitmiş birine madem anlamıyorsun hiçbir dilden gayri insani bir ceza yiyebilirsin. Bu kardeşlerim çok enteresan. Yani duygusallığı sıfırlamış Müslümandan melekli bir adamın çıkması, melek gibi bir adamın yetişmesini beklemeyeceğiz biz. Çok önemli bir ayrıntı daha zikredeceğim. Yani nerelerde duygusallık olur bunu saymıyorum. Hayatın her yerinde geçerli bu. Ana hatlarıyla işliyorum. Dikkat ediniz kardeşlerim, selam kelimesi, Esselamu aleyküm ve aleykümselam, bu bir duygusallık işaretidir. Yani biz birbirimize selam verdiğimiz zaman onu yerden kaldırıp göklere kadar Allah'ın rahmetine yaklaştırıyoruz. O da bizi aynı şekilde bizi kaldırıp göklere kadar Allah'ın rahmetine kavuşturuyor. Selamda bile buna dikkat ediyoruz. Kardeşlerim, bir önemli konu daha, necva diye bir suç var. Necva. Ne demek necva? 3 kişiyiz bir yerde. 1, 2, 3 kişiyiz. Birinci ve ikinci kişi kulak kulağa bir şey fısıldıyorlar.
Diyorlar. Üçüncü kişi bunu duymuyor. Buna necva deniyor. Ve bu haramdır. Günahtır yani. Kul hakkıdır. Neden? Çünkü üçüncü kişi bu benim duymam uygun bir söz olsaydı açık konuşurlardı. Demek ki benden gizliyorlar. Gizlediklerine göre benimle ilgili bir şeydir bu diye düşünür. Bu düşünce de onu kesinlikle incitir. Bu kul hakkı, yasak. Ayeti kerimeyle yasak. Kur'an ayetiyle yasak. Hadisi şeriflerle yasak kardeşlerim. Dördüncü kişiyi oraya çağır. Bir dakika sen de gelir misin? Biz çok özel bir şey konuşacağız dersin. %50 en azından benimle konuşuyorlardı. Bir kişi daha var, belki onu konuşuyorlardır. Her ne kadar sen onu hiç konuşmuyor olsan bile o inciniyor bundan. Necva bunun için haram, yasak. İnsan hassasiyetine dikkat edildiği için yasak edilmiş. Misafirlikle ilgili kesinlikle Müslümanın misafire saygı göstermesi, misafirle ilgilenmesi, Allah'a iman etmek ve cennete, cehenneme iman etmekle ilgili bir konu. Sahih hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirle ilgilensin, ikramda bulunsun buyuruyor. Tabi varsa yoksa ayrı bir mesele. Yani misafirlik ki borcum değil, harcım değil. Ama bir insani mesele. Ortada kaldım, kimse benimle ilgilenmiyor. Herkes düğüne çağrılmış, biz de geldim. Zenginlere hoş geldin demişler. Biz ayakta oturacak yer bekliyoruz. Nezaketen gelip düğün sahibi, ya size yer kalmadı mı Allah Allah diye bir ilgi de göstermiyor. Çünkü bizim takımız makımız olmayacak belli bir şey. Sadece dua etmeye geldik. Yap duanı git la, sen olmasan da olur der gibi yapıyorlar. Kırılıyorsun. İnsan pahalı arkadaşlar, kardeşler, hanımefendiler, beyefendiler, mümin kardeşlerim. İnsan çok pahalı ya. Emin olunuz bir insan Kabe'nin taşlarından, duvarından daha pahalı Allah katında ya. İnsan çok pahalı, insan çok pahalı, çok ama öyle dövizle mövizle alınacak gibi değil. Pahalı insanın hatırı, gönlü de çok pahalı. Böyle bir dikkat ağı içerisinde belki bu sıkıntıdan kurtarabilir. Çok farklı iki örnek vereceğim kardeşlerim. İnsan onurunun ne kadar pahalı olduğunu anlatıyoruz. Şimdi namaz kılarken bir insan işte burnu kanar, eli kanar, abdesti bozulur veya abdesti almadığını, yanlış aldığını düşünür, camiden çıkıp gitmesi lazım.
Şimdi namaz kılıyoruz, cuma namazı, adam 5. saftan 10 saf geriye doğru çıkıyor, gidiyor. Şimdi gençlerin mesela ne aklına gelecek olan adamın abdesti bozuldu. Abdestini bile tutamadı adam, kaçırdı abdestini. Akla gelecek. Bu Müslüman için onur kırıcı, üzücü bir şey. Günah değil, suç değil, kanuni bir boyutu yok bunun ama insan bu. Öbürü de muzip işte. Sana ne kıl namazını, sen ne karışıyorsun? Ama şeytan orada ya bu abdestsiz mi geldi camiye acaba diye düşündürecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bakınız, nezaketin sultanı, insan hassasiyeti, insan duygusallığının sultanı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizden biriniz abdesti bozulursa namaz kılarken sakın namaza devam etmesin. Allah muhafaza buyursun, büyük günaha girer. Burnunu tutsun, burnunu tutuyorsun ve camiden çıkıp abdest alsın buyuruyor. Neden? Çünkü adamın güneşten herhalde burnu ya da tansiyonu yükseldi, burnu kanadı diye öyle yorumlayacak herkes. Gaz kaçırdı da camiden çıktı denmesiyle burnu kanadı çıktı denmesi aynı şey değil. Çık abdestini al, işte burnun kanaması durdu gibi tekrar camiye gel, namaza devam et buyuruyor. Nezaket. Nezaket. Bunu ben bir çocuk meclisinde kuzenleriyle 7 yaşında, 9 yaşında çocuklar oynuyorlar. Çocuklardan bir tanesi gaz kaçırdı. Olur mu? Olur. Büyük insanda da olur. Elinde de olmayabilir bu. Çocuğun edep kıtlığından da yapabilir ama her halükarda bu insana ait bir arıza olabilir mi? Olur. Bir sıkıntı yok. Şimdi hanginiz yaptı onu bakalım? Hangi terbiyesiz o? Meclisimizi berbat. Camı açın. Ne bu? Denen bir yerde o 7-8 yaşında okula yeni başlamış çocuğun ne kadar şok geçirdiğini, o kuzenlerine karşı belki aylarca kapanmayacak bir yara aldığını düşünelim. Bir de o meclisteki yaşlı teyzelerden biri hiç orada bir şey olmamış gibi en son ben pazara gittiğimde domatesleri düşmüş bir kasa sahibi gördüm. Bir kadın taşıyordu. Konuyu başka bir tarafa götürdü. Çocuklar da teyze ne anlatıyor, pazarda ne olmuş, trafik kazası olmuş falan derken ona takılmaya vakit bulamıyorlar. İki meclis arasında kardeşlerim ne kadar fark var, ne kadar büyüklük var, ne kadar hanımefendilik, beyefendilik var. Bir defa sen kim yaptı onu bakalım, dikkat etsene.
Diye azarladığın bir çocuğun orada ne hale geldiğini düşün. Bir de ulan bunlar duymadı herhalde benim gaz kaçırdığımı dedikleri bir hale düşün. Tabiinden bizzatın veya tebeut tabiinden, tam hangisinden olduğunu bilemiyorum, bir kadın geliyor önüne, soru soracak. İşte kadının başına böyle bir şey geliyor. Gaz kaçırıyor kadın. Adam zat, yani o soru sorduğu zat, kadının yüzü kapalı ama mahcup olduğu belli kadının. Başkaları da var orada. Kızım sen benimle konuşuyorsun, ben bir şey duymuyorum. Bu yaşta benim kulağımın tıkandığını bilmiyor musun? Ne anlatıyorsun burada diyor. Kadın da bakıyor ki benim konuştuğumu duymamış bu. Gaz kaçırdığımı hiç duymadı zaten diyor. Hiç duymadı diyor. Bir daha yüksek sesle kadın, efendim şöyle yaptığım zaman caiz midir? Neyse onu soruyor, gidiyor. Bu zat El-Asam, El-Asam diye bir isimle anılıyor. Adamın ismi değil aslında. El-Asam duymaz adam demek. Hiç duymayan adam demek. Lakap olarak, çünkü oradakiler görüyor bu manzarayı. Onlarla konuşuyordu biraz önce. Kadın gelince kadını duymadı numarası yaptı. Sırf kadının yellenme, gaz kaçırma anındaki pozisyonu kurtarma, nezaketi göstermek için. İslam böyle bir terbiye dinidir. Böyle bir medeniyetin dinidir. Birbirimizin duygularına ve duygusallığına hitap ederken seviyemiz Allah'ın izniyle budur. Mesela bir örnek daha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, hizmetçiniz size yemek getirdiği zaman eğer sofranıza oturmasını uygun bulmuyorsanız, yani sofraya oturmasa, o getirdiği yemekten bir lokma iki lokma ağzına koyun. Al şu çatalı bir al bakalım, al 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 bundan bir al bir tane. Sen de git içeride ye. Tamam mı, aç kalma demek başka. Bize getirdiğin, bizim ağzımıza girecekten sana da iki lokma veriyoruz başka bir şey. Yani onu sofraya oturtun. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi kölelerle yemek yedi. Çocuklarla sofraya oturdu. Bunu yapamıyorsan özel bir şey konuşacaksın vesaire neyse. Bari ona oradan iki lokma ver. Ha gel baklavanın tadına bir sen bak bakalım de. Baklavadan ona bir ikram et. O da kendisini hizmetçi olduğu halde, garson olduğu halde nazik bir şekilde toplantının bir parçası olarak görsün. Buna biz nezaket diyoruz, medeniyet diyoruz.
Kardeşlerim, mümin müminin aynasıdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani mümin karşısında bir mümin gördü mü kendisini görür. Dolayısıyla sözünde, mizahında, sosyal ilişkisinde ona nazik davranır, davranmalıdır. Çünkü kendisi naziklik ister, nazik davranılmasını ister. Bunun en önemli aile içi ilişkilerde özellikle en önemli korunacağı alanlardan birine temas etmek istiyorum kardeşlerim. Tegafül denen bir uygulama var. Tegafül ne demek biliyor musunuz? Özellikle akılda kalsın diye Arapçasını söyledim. Görmezden duymazdan gelmek demek. Nezaketin en önemli kurallarından biri görmezden duymazdan gelmektir. Her şeyi görürsen, her şeyi duyarsan nazik davranamazsın. Karşılık vermen gerekir. Asam dediğimiz zat ne yaptı? Duymazdan geldi. Çocuğun yaramazlığını görmezden gel. Eşinin belli ufak tefek hatalarını görmüyor numarası yap. Duymuyor numarası yap. Böylece arızalar, eksiklikler kalıcı hale gelmesin. Kaşarlanmasın, pas tutmasın ilişkilerin. Görmezden duymayı becerebildiğimiz kadar, görmezden, duymazdan ne kadar uygulama yapabiliyorsak esasen o kadar narin ve nazik davranma kabiliyetimiz var demektir. Allah-u Teala'dan iyi kullarından, salih kullarından, narin, tatlı, en güzel sözü seçen, en güzel sözü konuşan, en güzeli dinleyen kullarından olmayı bize nasip etsin diyorum.